Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle Undertale'e devam ediyoruz. En son Papyrus'ı yenmeye çalışıyorduk. Oradan devam edeceğiz şimdi. Şunu geçelim. Bazı arkadaşlardan yardım aldım. Ve yorumlardan da yardım aldıktan sonra artık hazırım. Dın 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 dın. Gidiyorum. Şuradan hemen kısa yoldan gidelim. Ya giremedik. Bu arada tarçın şördeğimiz var bir sürü. Bunlar sayesinde Papyrus'ı yeneceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi gittikçe beyazlaşıyor ve Papyrus. Gel bakalım buraya. Şimdi Papyrus'la savaşıyoruz. Of, şu insan nereye gitmiş olabilir? Dur, işte tam karşımda. Merhaba, kayboldun diye endişelenmiştim. Burada olduğunu bilmek beni rahatlattı. Dur bir dakika. Senin kaçmaman gerekiyor. Gel buraya. Hayda. Yolu kapatıyor Papyrus'a. Flört diyelim. Savaşmakla meşgul olduğunda flört edemiyoruz. Sonra randevu. Seni yakaladıktan sonra. Hop, maviye döndük. Hop. Abi senin bu saldırın çok zor ya. Atma şunları. Seçeneklerini düşünüyor he. Flört yapacaksın benimle. Başka bir seçeneğin yok gerisi. Ne kadar yükseğe zıplayabilirsin? Hayda. Allah. Allah. Allah, ne oldu lan? Analog kaydı. Analog iğrenç yalnız. Bu analoğu değiştiremem yalnız. Bu yüzden kötü, neyse. Görüyorsunuz. Evet, bir tane daha olması lazım yani. Neyse. Yine flört diyelim. Hep flört diyeceğim. Daha yükseğe zıplamak için. Hop. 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 Papyrus'ı bağışlayacağız. Kemik saldırısına hazırlanıyor flört. Flört edemiyor. Evet, özel atağımı yaptırma bana. Hayda, bunu yaptı değil mi? Özel atağı bu mu acaba? Gelmesin bir tane. Nihehe diye fısıldıyor. Bağışlayalım. Hop. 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 Yeah. Oo, rastgele zıplamıştım lan. <laughs> İyi ki de zıplamışım. Papyrus kral muhafızlarının başı. Hop. Oo Allah. Oğlum ama buradan nasıl zıplayacağız ya? Bu analogla bir de çok zor. Ben seninle flört mülört etmeyeyim. Allah belanı versin. Zaten kabul etmiyor sanırım. Ah. Analog Allah belanı versin. Allah belanı versin. Lan gittik gene ya. Hapisten daha önce zekice kaçmış olabilirsin ama bu sefer tesisleri geliştirdim. Sadece kapana kısılmış olmayacaksın. Ama terk etmek bile istemeyeceksin. <laughs> Ding. <laughs> Yok, girmeye gerek yok ki. Bu arada bunu açamıyorum ben. İsmimiz Ahmet bu arada. Neden bilmiyorum. Salladım. Bu posta kutusunun üzerine Papyrus yazmış. What the hell. İçine bakacak mısın? Hayır. Bunun büyük bir ihtimalle suç olacağını fark ettin. İyi ki de bakmadık ha. Kötü sona girerdi büyük ihtimalle. Gidiyoruz kıyamete. Gidiyoruz kıyamete. Doy. Ben buraya gitmek istemiyorum ama. Bu hep bizi öldürüyor. Bu arada bu buzlar da şey atıyor herhalde, değil mi? Bir tane kurt atıyordu ya bu buzları. Bir tane kurt atıyordu bu buzları. Siz görmediniz ama. Ben bunu biliyorum. Bir tane kurt var. Her suya sürekli buz atıyor. Evet. Papyrus yine mi? Tesislerin bozuk moruk. Yine buradasın demek. Sanırım benim hatam. Sana daha önceden spagetti yapacağımı söylemiştim. Bu yüzden beni görmek istemen çok doğal. Umutsuzca işte okuyamadım lan. Seni anlıyorum. Papyrus'ın da karnı aç. Adalete aç. Neyin adaleti lan? Ben sana vurdum mu hiç? Savaşmaktan meşgul olmaktan flört edemiyor. Daha sonra randevu. Daha sonra randevu. Beni yakalayıp Undyne'a götüreceksin. Undyne'a aşık mısın? Ama Elpis de Undyne'a aşık. Öyle bir şeyler vardı sanırım. Allah. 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 Çünkü bazı izlediğim Papyrus kemiksiz bir saldırıya hazırlanıyor ve hatasını düzeltmek için bir dakika harcıyor. Kemiksiz bir saldırı mı? Bunun kemiksiz saldırısı mı var? Kemiksiz saldırın yok ki senin ama. Çünkü sen bir kemiksin. Det, det. Kemik saldırısına hazırlanıyor. Hemen flörtleşmem abi. Zaten kız mı erkek mi olduğumuz belli değil. Hopst. Hops veya. Dur, buradan arkadan en son bir tane daha atıyor değil mi? Atmadı lan. Kemiklerine takırda diyormuş. Gelecek şöhretin tadını şimdiden alabiliyorum. Bu bizi yakalayıp Undyne'a götürecek değil mi? Nah götürür. <laughs> Özür dilerim. Ah! Yedik. Ben böyle analoğun ya. Abi analog. Solda gözüken analog çok kötü bu arada. Bir uygulama sayesinde yapıyorum bunu da. Ah. Bak gene yedik ha. Öleceğiz, öleceğiz. Ye.
Son bir kez de öleceğiz. Yine öleceğiz abi. Papyrus geçilmiyor zaten. Papyrus'ı ya öldüreceksin ya bağışlayacak. Ah bak gene gidiyoruz. Sen çok inatçısın. Ama bunlar bana sökmez. Beni inatçının daniskasıyım. Dandaniskalı olduğunu düşünüyorsun. Hatalısın. Dil bilgisi olarak. Çünkü doğru söylenişi Daniskalı Papyrus kadar Daniskalı olamamak. Umarım bu ders hoşuna gitmiştir. Niye? Espri mi yaptı acaba? <laughs> Ben anlamadım çünkü. Neyse son bir kez daha gidiyoruz. Artık yani yapmazsa kaydedip bırakacağım. Det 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 det. Hiç çörek mörek yemiyoruz bu arada. Unutuyorum hep. Wait. Kız mıyız erkek miyiz biz ya? Üf. Seni gidi Papyrus. Artık beni sal moruk. Yine mi buradasın? Sonunda gerçek sebebini anladım. Sen yüzümü görmeyi çok fazla özlüyorsun. Böyle hissedenlerle dövüşebilir miyim sanmıyorum. İşin doğrusu seni yakalatmaktan çok yoruldum. Papyrus'la savaşacak mısın? Aa, hayır savaşmayacağım. Tamam. Sanırım başarısızlığımı kabul edeceğim. Bitti. Yendik. Böyle yeniliyormuş demek. Nihühü. Senin gibi güçsüz birini bile yenemiyorum. Undyne'ı hayal kırıklığına uğratacağım. Kral muhafızlarına asla katılamayacağım. Arkadaş sayım sönük kalacak. Ne diyeceksin? Eziye bak, arkadaş olalım. Tabii ki arkadaş olalım. Gerçekten mi? Benimle arkadaş olmak istiyorsun. O zaman sanırım sana izin verebilirim. Vay. Arkadaşlarım var. Arkadaş edinmek için sadece buna ihtiyacım varmış. Sevdiklerime kötü bulmacalar verip sonra savaşmak. Bana çok şey öğrettin insan. Buradan <laughs> geçmene izin veriyorum. Ve yeryüzüne çıkmanın yolculuğunu anlatacağım. Oyun sonuna varana kadar devam et. Sonra başkente vardığında bariyeri geç. O bizi yer altına kapatan büyülü bir mühür. Her şey içeri girebilir fakat hiçbir şey çıkamaz. Güçlü bir ruha sahip biri dışında senin gibi. Bu yüzden kral bir insan ele geçirmek istiyor. Bariyeri ruh gücüyle açmak istiyor. Böylece biz canavarları yeryüzüne az kalsın söylemeyi unutuyordum. Çıkışa ulaşmak için kralın kalesinin içinden geçmen gerekiyor. Bütün canavarların kralı. Kendisi kim o? O büyük tüylü bir oyuncak gibidir. Herkes o adamı sever. Eminim sadece şöyle desen, pardon Bay Dreemurr, eve gidebilir miyim? Sana bariyere kadar eşlik eder. Her neyse bu kadar konuşmak yeter. Havalı arkadaşın olarak evde duracağım. Uğrayıp takılmak istersen çekinme. Nihehehe. Nasıl gidiyor lan öyle? <laughs> Evet devam edelim. 10 dakika olsun.
Nerelere gidiyoruz gidiyoruz. Undyne bizi dövecek mi bilmiyoruz. Aha. Evet. Bölümümüz burada biter. Tıt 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 tıt. Kaydetme noktasına ulaştık. Bunu başardık. Suyun akış sesi içini azimle dolduruyor. Karaltan şehir. Şelale kontrol noktasına. İleride ne var? Kutu var lan. Bu kutuya geliyor bizim buraya. Diğer kutuya koyduklarımız buraya, bu kutularda geliyor değil mi? Evet geliyor. Çöreklerimiz hala var bu arada. Aşağı nereye gidiyor? Ben bunu biliyorum ya. İleri gideceğiz değil mi bunu? Aşağı düşüyoruz. Neyse arkadaşlar 10 dakika oldu. Bu videomuz burada bitsin. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Buradan sonrası için tiyolar verebilirsiniz ve bana Undertale için yardım edebilirsiniz. Çünkü gerçekten yeniyim. Geçebilir miyim şuradan? Yes. Bu arada bunun... Allah. Bu ne lan? Dur şuna bakayım. Bir şey gördüğüme yemin ederim. Akan suyun arkasında. Sen nasıl görüyorsun lan? Çiçeksin sen. Neyse. Gidelim. Hemen oraya bakıp bitireceğim abi. Çok merak ettim çünkü. Sizin de görmenizi istiyorum. Aa, ya bu taş ne kadar lan nubum ya. Bu taşı geçemiyorum. Oh. Bu ne lan? Yerde bir tutu duruyor. Alacak mısın? Alırım. Eski tutuyu aldın. Bu giyiliyor herhalde değil mi? Bunu kutuya koyalım. Bu işimize yaramaz. Evet. Şunu da koyalım. İhtiyacımız yok. Bu bölüm burada bitsin. Lan. He. <laughs> Tamam. Bu şeyi kaybettim. Rekorder'ı <laughs> kaybettim. Bu bölüm burada bitsin arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.